Birlikte bu güzelim toplantıyı yapıp Tekirdağspor'umuzun olağanüstü genel kurulunu yapıp sonlandırmayı hedefliyoruz.
Kongrede bu kürsüde Süleymanpaşa Belediye Başkanı olarak konuşmak da varmış. Çok şükür Allah'a. Destek veren, destek vermeyen herkese sonsuz teşekkürler. Bugün Tekirdağ Spor Kongresi, geçen bir kongremiz daha olmuştu. Katılım her defasında olduğu gibi bu sene de olmadı. İkinci katılım oldu. Ben buradan çok fazla sözü uzatmayacağım. Geçmiş dönemde bir kulüp başkanlığı yapmış bir kardeşiniz olarak, bu takımın futbolcusu ve yöneticiliği yapmış bir kardeşiniz olarak konuşacağım. Ben öncelikle Ekrem Başkan'a çok teşekkür ediyorum. Ee, açık gönüllülükle söyleyebilirim. Yani kaç yıl oldu? elli üç, elli dört mü? Ka- kaçıncı yıldayız? elli yedi değil mi? Biz ellide bırakmıştık. Doğru, elli yedi. elli yedi yıldır bu kulübe yapılmayan tesisi Ekrem Başkan kazandırdı. Cüneyt Başkan'ın döneminde yapıldı. Tesisin oluşumunda Ekrem Başkan'ın da çok emeği var. Cüneyt Başkan'la Ekrem Başkan'a ben teşekkür ediyorum Tekirdağspor'a böyle güzel bir tesis kazandırdıkları için. Şimdi artık biz de belediye başkanı olarak üstümüze düşeni inşallah Tekirdağspor için de yapmaya devam edeceğiz. Emek çok ama maalesef çok fazla destek görmüyor. Her defasında olduğu gibi kulüp başkanları, her sene olduğu gibi bir anda bakıyorsun yöneticiler ve başkanlar yalnız kalıyorlar. Ama Tekirdağspor'un çok ciddi anlamda desteğe ihtiyacı var. Geçmiş dönemde Bal Ligi'nde beraber mücadele ettiklerimiz Süper Lig'de neredeyse top koşturuyorlar. Biz hala Bal Ligi'nde mücadele ediyoruz. Bunun için öncelik hep konuşmamda tesisti. Ardından altyapı, güçlü yönetim ve bütün şehrin Tekirdağspor'a sahip çıkmasıydı. Şu anda güzel bir tesisimiz var. Güzel de bir yeni bir yönetim oluşuyor. Futbolun içinden ve iş dünyasının içinden olan abilerim var. Herkes burada. İnşallah bundan sonra da eskisi gibi tribünlerde çocuklar yerlerinizi aldığınız zaman eski ruh kendi yerini aldığı zaman Sami abi, Abilerim hepiniz peştemalcı grubu diyeyim. Yerini aldığı zaman eskisi gibi olduğumuz zaman inşallah iyi de transferlerle Tekirdağspor iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Ben belediye başkanı olarak arkadaşlarımla birlikte geçmiş dönemde olduğu gibi şimdi de belediye başkanı olarak Süleyman Paşaların da gücünü arkamızda hissederek Tekirdağspor'a her zaman destek vereceğiz. Maddi ve manevi gelir kaynaklarının çoğalmasıyla alakalı sahilde bir çay bahçemiz var. Bizim yaptığımız otopark var. Belen Başkan'ın döneminde yapılan. Başka da bir gelir kaynağımız yok. İnşallah bizim dönemimizde birkaç gelir kaynağı da sağlayarak Tekirdağspor'a kendi ayaklarının üzerinde kalmasını sağlayacağız. Bunun için de her türlü projeyi açığız. Fazla uzatmayayım. Maçlar var dedi Divan Başkanım. Ben tekrardan teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese, Ekrem Başkan'a, yönetici abilerime, arkadaşlarıma, zor zamanda hiç kimseyi taşın altına elini sokmadı. Hepsi bir araya geldiler. Hem tesisleşme anlamında hem de kulübün ayakta durması için hiç de alacaklarını istemeden, karar defterlerine kendi alacaklarını işlemeden, hiçbir şey yapmadan verdikleri emekle buraya kadar geldiler. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Burada da eski alacaklılardan var mı birileri bilmiyorum ama listeye aldık. Buradan da bütün Tekirdağ'daki abilerime sesleniyorum. Herkes gelsin, bir feda yılı yapalım. Hem Tekirdağspor'un alacaklarını silelim. Önümüzde güzel bir sayfa açılsın. Takımımızın ileriye doğru gitmesi için de herkes takıma sahip çıksın. Önce alacaklarını on yıldan beri hala alacaklarını takip edenler var listelerde. Önce onlar bir alacaklarını silsinler. Tekirdağspor hatıralarında güzel bir yer alsınlar. Buradan da hepsini sesleniyorum. Tek tek de hepsini arayacağım, takipçisi olacağım. Tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Yeni yönetime de başarılar diliyorum. Ayhan abi benim çok kıymetli bir abim. Tekirdağ için büyük bir şans. İyi birisi, değerli birisi. Malkara'da ocakçılık yapan, maden sektöründe olan değerli bir iş adamı abim. Yönetim kurulunda da hepsi değerli iş insanları. Hep birlikte inşallah Tekirdağ'a güzel hizmet edeceğiz. Sağ olun, var olun diyorum.
bin dokuz yüz altmış yedi neredeyse benimle yaşıt, hatta benden bir yaş büyük Tekirdağspor bu güzide kulüp. Gönül isterdi ki burada başarıları konuşmak ama e, kaybedilmiş konularla değil de bundan sonraki gelecekle alakalı bir bakış açısı oluşturmanın daha doğru olacağını düşünüyorum ben. Birbirinden kıymetli insanlar var. Milletvekilimiz, belediye başkanımız, toplum içerisinde bizim üyelerimiz içerisinde bir sürü kıymetli iş insanlarımız var. Tekirdağspor'a gönül verenler var. Ben bu birliktelikle Tekirdağspor'u tekrar yukarıya doğru çıkarılacağına inancım tam. Tekirdağ Ticaret Odası olarak biz de üzerimize düşen üyelerimizle, meclisimizle, yönetimimizle Yapabileceklerimiz nedir diye baktığımızda üzerimize düşecek olan vazifeleri yerine getirmeye e, gayret göstereceğiz. Tabii biliyorsunuz e, kurum olarak bizim kendi kaynaklarımızdan sportif faaliyetlere kaynak ayırmamız kanunen yasak. Bununla alakalı yapabilecek bir şeyimiz yok ama e, kurumda faaliyet gösteren yöneticilerimiz, meclis üyelerimiz de, üyelerimiz de Tekirdağspor'un yanında olmaya gayret göstereceğiz. E, tabii bin dokuz yüz altmış yedi yılından bu yana emeğe geçen, ebediyete intikal eden birçok büyüğümüz var. Onlara Allah Allah'tan rahmet diliyorum. Bugüne kadar emek vermiş olan kulüp başkanlarımıza, kulüp yöneticilerimize teşekkür ediyorum. Sonsuz teşekkür ediyorum. Yeni dönemle alakalı da Ayhan Başkanımıza başarılar diliyorum. Böylesine zor bir dönemde e, şehrin menfaatine, Tekirdağspor'un menfaatine e, ekibiyle beraber elini taşın altına koyup Tekirdağspor'u inşallah umduğumuz, ümit ettiğimiz yerlere getirecektir diye inancım tam, tamdır. Ben kendilerine şimdiden e, teşekkür ediyorum. Tekirdağspor'un olan genel kurulunun, seçimli genel kurulunun e, hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Üç yıl oldu şahsım ve yönetimimle birlikte Tekirdağspor için elimizden geleni yaptık. İyi veya kötü buralara kadar getirdik. Ama şunu belirtmek istiyorum. Bizim dönemimizde şunu yapmak istedik hep. E, bugüne kadar Tekirdağspor'la ilgili destekler, yardımlar iyi veya kötü oldu. Biz şunu kırmak istedik hep. Yönetim olarak dedik ki biz başkansa, ben başkansam, yöneticiler yönetici ise önce herkes taşın altına elini koyacak. Biz bir yapabileceğimizi insanlara gösterip daha sonrasında insanlardan, vatandaşlarımızdan destek isteyeceğiz. Biz bugüne kadar hiç kimseden maddi destek almadan üç yıldır Tekirdağspor'u buraya kadar getirdik. Ve bu saatten sonra da e, Sayın Ayhan Başkanımıza, yöneticilerine başarılar diliyorum. Bu bir bayrak yarışıdır. E, Tekirdağspor'a şahsı belli bir rakam harcadım. Evet. Yönetici arkadaşlarımız belirli bir rakam harcadı. Bu da doğrudur. Şunu da belirtmek istiyorum. Ben yönetime geldiğimde bir basın açıklamasında şöyle söyledi. Bu gönül işidir dedi. Yeri geldi çoluğumuzun çocuğumuzun rızkını da harcadık. İşimiz oydu. Gönül işiydi çünkü. Ben ve yönetimim adına helal hoş olsun diyorum Tekirdağspor'a.
Biz biz buradan, buradan, buradan sistemim şu, başarı tabii ki bu şekilde olmaz ama şu şekilde de olmaz. Tekirdağspor'da yöneticilik yapmış, buradan sakın sistem gibi algılamayın. Bu bir destek işidir. Maalesef görüyoruz ki burada eskilerden kalma borçlar, ki ben yönetimi aldıktan sonra şunu da belirtmek istiyorum. Hem takımı ayakta tutmaya çalıştım, hem geriye dönük şahsımca Tekirdağspor borcunu ödemeye çalıştım. Bir miktar ödedik. E gücümüz yettiği kadar oraya kadar getirdik. Çünkü biz aldığımız zaman da geçmiş dönemden kalma belirli borçlar vardı. E gücümüz buraya kadar diyoruz. Bu bir bayrak yarışıdır. Tekirdağ Spor'umuz, evet Sayın Vekilimin, belediye başkanlarımın da dediği gibi burası değil yeri. Tekirdağspor'un yeri bugün birincilik burada. Burada yöneticilerle, sade ve sade yöneticiler olacak iş değil. Bu taşın altına vekillerimiz, belediye başkanlarımız, iş adamlarımız taşın altına elini koyacak. Bu sözde olmayacak tabii. Bunun devamı olduğu sürece, birlik beraberlik olduğu sürece işte o zaman başarı gelir. Başarı bir Ekrem Daştan'la, bir yöneticilerle olmaz. Bir Ayhan Başkan'la, bir yöneticilerle olmaz. Hep birlikte olur. Hepiniz hakkını helal edin. Söyleyeceklerim bu kadar. Saygılar, iyi akşamlar hepinize.
Kamil Özel beş yüz otuz üç bin lira. Hilmi Kıldıran dört yüz kırk altı bin yüz seksen yedi lira. Zafer Arpacı yedi yüz otuz beş bin lira. Süleymanpaşa Belediyesi altı yüz seksen bin lira. Hikmet Değirmenci üç yüz on lira. Remzi Cülhacı üç yüz beş bin lira. Mümin Akbulut otuz beş bin lira. Hakan Koç yüz seksen üç bin lira. Uğur Tugay Karabacak üç yüz altmış bin üç yüz yirmi bir lira. Seven Hill sponsorumuz bir milyon lira. Fatih Silahtaroğlu yüz otuz beş bin lira. Alperen Meral yirmi bin lira. İsmail Satık yüz yetmiş beş bin lira. Müjdat Zarcı dokuz yüz elli bin lira. İlhan Gökgöz iki yüz bin lira. Soydan Sabri Piker yirmi bin lira. Mert Burak İnşaat on bin lira. Cüneyt Yüksel iki yüz bin lira. E, futbolcuların bonservis gelirli.
Müjdat Sarcı'nın otopark ve e, çay bahçesi olduğunu belirtiyorum abi.
Evet. Bu arada açıklama getireyim. Müjdat Zarcı bizim e, sahilde bulunan çay bahçemizin işletmecisidir kendisi. İlhan Gökgöz de e, Tekirdağ'da bulunan otoparkımızın işletmecisidir. Futbolcu bonservis geliri altmış beş bin lira. Baki Bektaş on bin lira. Köfteci Sergen iki yüz bin lira. Mutlu Yapı iki yüz elli bin lira. Mehmet Sıddık Demir beş yüz elli bin lira. Hayri Seyidoğlu iki yüz bin lira. Efor Tuğla iki yüz elli bin lira. Edip Aklar İnşaat iki yüz bin lira. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi yüz yirmi bin lira. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi seksen bin lira. Murat Demir elli bin lira. Şeref İşken elli bin lira. Giderler. Futbolcu giderleri sekiz milyon üç yüz seksen beş bin sekiz yüz yirmi beş lira. Teknik ekip giderleri sekiz yüz seksen beş bin lira. Maç prim giderleri bir milyon kırk iki bin yüz yirmi beş lira.
Sağlık giderleri yüz altmış bin sekiz yüz on dört virgül otuz altı lira. Personel giderleri sekiz yüz altmış üç bin lira. Tesis giderleri bir milyon doksan üç bin iki yüz elli lira. Maç giderleri üç yüz kırk dokuz bin yedi yüz kırk lira. Lisans giderleri ve lige katılım bedelleri iki yüz elli iki bin yüz on altı lira. Sportif malzeme giderleri beş yüz doksan üç bin lira. Diğer giderler sekiz yüz seksen altı bin dokuz yüz otuz yedi virgül altmış dört lira. Bankada hesapta blokeli olan tutarımız yüz yirmi bin lira. Toplam gelirlerimizin toplamı on dört milyon altı yüz otuz bir bin sekiz yüz seksen, sekiz yüz sekiz lira. Giderlerimiz on dört milyon altı yüz otuz bir bin sekiz yüz sekiz lira. Teşekkürler. Bir daha geçmek isterim. Bu bizim iki bin yirmi üç Mayıs ayı içerisinde yapmış olduğumuz olağan genel kuruldan bugünümüze kadar olan ki kısım. Yani yaklaşık, e, hemen hemen bir, bir yıllık kısım daha var. O hesaplarımız ibra olduğu için sadece bugünümüze olan kadar kısım ibra ettik gel-, gelir ve giderlerde. E, bu kulübümüzün borç listesi. Geçmiş dönemden kalan borçlarımız. Sosyal Güvenlik Kurumu S G K sekiz yüz elli sekiz bin beş yüz yirmi dokuz lira. S G K borcumuzun şu an, e, günümüz itibariyle yaklaşık dört yüz bin T L'si gecikme zammı olarak hesaplanmıştır. Namık Kemal Vergi Dairesi bir milyon altı yüz kırk bir bin sekiz yüz kırk yedi lira. Vergi dairemizin de yaklaşık olarak beş yüz kırk üç bin üç yüz kırk üç T L'si gecikme zammı olarak hesaplanmıştır. Geçmiş dönem diğer borçlarımız. İsmet Tanrısever yüz dokuz bin lira, Lütfü Dökmen yedi bin beş yüz lira, Çizgi Reklam üç bin yüz seksen altı lira, Ares Güvenlik iki bin yetmiş altı lira, toplam yüz yirmi bir bin yedi yüz altmış iki lira seksen kuruş. Geçmiş dönemlerden gelen Spor Toto'da, e, blok, Spor Toto'da sırada olan borçlarımız. Tufan Deniz gelen dört bin dokuz yüz dokuz virgül seksen bir lira, Hakan Arıkan yedi bin yüz altmış iki lira otuz sekiz kuruş, Enter Spor Malzemeleri yetmiş bin altı yüz altmış yedi lira seksen bir kuruş, Enter Spor Malzemeleri on beş bin altı yüz on bir lira elli yedi kuruş, Oğuzhan Baykal yüz beş bin yüz elli dört lira kırk üç kuruş, Taha Bartu Bulut otuz sekiz bin üç yüz on beş virgül seksen sekiz kuruş, Sütçü Celil Süt Ürünleri üç, üç bin iki yüz otuz yedi virgül on üç lira, Küçük Sami Kır dört yüz seksen bir bin yedi yüz yetmiş virgül sıfır yedi lira, Ceyhun Elmas yirmi altı bin yedi yüz seksen beş lira, Lütfi Çebi kırk üç bin iki yüz otuz beş virgül yetmiş lira, Rıdvan Kasapoğlu yirmi beş bin yedi yüz otuz iki virgül yetmiş yedi lira, Ali Avcı Koruma ve Güvenlik dört bin yedi lira yirmi üç kuruş, Ethem Arıtepe yirmi bir bin üç yüz elli iki virgül otuz üç lira. Bu Spor Toto borçlarımızın toplamı sekiz yüz kırk yedi bin dokuz yüz kırk iki virgül on bir liradır.
Normalde daha fazla gözükmekte fakat T F F ile beraber yine yenilendiği için bu borçlardan düşüldü. T F F borçlarımız Ünal Avcı kırk yedi bin lira sıfır doksan bir lira altmış kuruş, Aykut Çakay elli bin yirmi dokuz lira otuz bir kuruş, Yasin Estop otuz bir bin dokuz yüz doksan sekiz lira kırk altı kuruş, toplam yüz yirmi dokuz bin yüz on dokuz virgül otuz yedi lira. Geçmiş dönem toplam borcumuz üç milyon beş yüz doksan dokuz bin iki yüz virgül yirmi sekiz lira. Güncel dönem borçlarımız: Kral Medikal on yedi bin dokuz yüz elli üç virgül yetmiş lira, Savaş Büfe on iki bin dört yüz lira, Akademi Spor Malzemeleri dört yüz otuz yedi bin dört yüz elli lira, Süleyman Uyar elli bin lira, Futbolcu peşinatları iki milyon iki yüz doksan bin lira, futbolcu maaşları altı yüz yirmi iki bin beş yüz lira, teknik kadro peşinatı yüz bin lira, teknik kadro maaşları yüz beş bin lira, altyapı antrenörleri seksen bin lira, personel maaşları iki yüz doksan iki bin lira, Darıca deplasman otel ö-, gideri yetmiş altı bin sekiz yüz lira, Best reklam on iki bin lira, Demet Çiçek Evi iki bin dört yüz lira, Dinçer Çiçek Evi iki bin beş yüz lira. Toplam dört milyon yüz bir bin üç lira yetmiş kuruş. Kulübümüzün güncel ve geçmiş dönemden toplam borcu şu an için yedi milyon yedi yüz bin lira, yedi milyon yedi yüz bin iki yüz üç lira doksan sekiz kuruştur.
Edenler teşekkür ederim. İbra etmeyenler oy çokluğuyla ibra edilmiştir arkadaşlar. Yönetim Kurulu asil üyelerinin e, listesi. bir. Ayhan Atakan, Mustafa Can Yılmaz, Cüneyt Pullukçu, Uğur Gündüz, Metin Umar, Özcan Derviş, Ergün Saygun, Necdet Düzyurt, Kadir Emre Uzun, Haydar Karakoç, Mustafa Çebi, Ersan Özcan, Übeyt Aytaç, Ali Rıza Denizhan, Tayfun Çelik, Mehmet Sabri Yüce, Kazım Yavuz Çiftçi. Yönetim Kurulu yedek üyeleri Sami Nisancı, Nişancı, Murat Akyüz, Ahmet Kancabaş, Mümin Uslu, Abdül İçer, Alper Kızıldağlı, Eyüp Ataman, Anıl Hasanlar, Kemal Topuzlar, Sefa Albayrak, Tayfun Kalafat, Ümit Pala, Fatih Murat, Erkan Şirin, Müjdat Efe, Tayfun Nişancı, Muzaffer Başol.
Denetim Kurulu asil üye adayları Murat Başol, Özgür Karataş, Muhammed Ali İlter. Denetim Kurulu yedek üye adayları Cumhur Şahin, Serdar Karaca, Levent Garip. Amatör Spor Kulüpleri Federasyon delegeleri Ali Rıza Denizhan, Ayhan Atakan, Tayfun Çelik. Yedek üyeleri Levent Garip, Murat Başol, Sami Nişancı. Değerli arkadaşlar, oylamadan önce e, muhakkak surette e, Sayın Başkan adayımızın e, size söyleyecekleri olacaktır.
Ekrem Başkan buraya bayağı bir hizmetler yaptı Tekirdağspor'a. Ee, az önce bir sistemde bulundu. Dedi ki e, vefasızlık gibi e, şey yaptı. Doğru da söylüyor. Şöyle doğru söylüyor. Tekirdağspor'a kimse sahip çıkmamış. Ya da çıkmak istememiş. Onun nedenini bilmiyoruz. Ama herkes diyor ki bir başarı olsun. Tekirdağspor iyi yerlerde olsun. Şimdi üç gündür, dört gündür bir süreç yaşıyoruz. Ee, insanlar diyor ki niye girdiniz? Niye yaptınız? Ve bunları söyleyen Tekirdağspor'la alakası olmayan insanlar. Ben kendim Tekirdağ Malkaralıyım. Bugün en azından e, elli kişi beni arıyor. Kardeşim Tekirdağspor mu? Peki o zaman siz Tekirdağ değil misiniz? Tekirdağlıysanız, Tekirdağ'a sahip çıkmıyorsanız buradan niye e, niye bu isteklerde bulunuyor ben onları anlamıyorum. Ama insanlarda şu algı olmuş. İyi olursanız çok iyisiniz. Kötü olursanız çok kötüsünüz. Herkesten şunu istiyorum. Tekirdağspor'u biz iyi bir yere getireceğiz diye bir taahhüt etmiyorum. Ligde diyorum tutmaya çalışacağız. Önümüzdeki sezon iyi bir şeyler yapmaya çalışabiliriz. Ama bu birlikte olur. Birbirini karalayarak, arkalarından konuşarak, bana göre yanlış şeyler bilmiyorum ama e, sizin düşünceniz nasıldır? Buradaki insanların canı gönülden Tekirdağspor'u sevdiğini de biliyorum. Daha doğrusu Tekirdağ'ı sevdiğini biliyorum. Tekirdağ olmak başka bir Tekirdağ yok. Bir sürü Anadolu takımları var. İyi yerlerde. Tekirdağspor niye yok? Bunları hiç kendine soruyor musunuz? Sormuyorsunuz. Ama herkes diyor ki beni bir yerlere koymayın. Niye? Kimsede cevap yok. O yüzden Ekrem Başkan'a yaptığı desteklerden dolayı emeklerinden dolayı burada herkesin huzurunda teşekkür ederim. Çok e, cefalar da çekmişler. Tekrardan gönülden teşekkür ediyorum. Kalben. İnşallah iyi bir şeyler olur umudundayız. Tabii bu olur dememizle de olmuyor. İnsanların da destek olması lazım. Eğer Tekirdağlıysanız elinizi taşın altına koyun.
Açık oyla yapmayı şey yapıyorum. Tekrar e, sandık gibi bir şey kurulmadı. Yönetim, denetim e, ve A S K F delegelerini asil ve yedek üyelerini açık oyla yapmayı öneriyorum size. Kabul edenler, Kabul etmeyenler yok. Evet. Biraz önce okuduğum listeyi Yönetim Kurulu asil ve yedek üyelerini, Denetleme Kurulu asil ve yedek üyelerini ve Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu asil ve yedek üyelerini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, alıyoruz fotoğraf.
Evet.
Buradayız başkanım.
Bunun çıktısını al da.
Hadi Allah utandırmasın inşallah.
Hadi herkese çok teşekkür ederim.
Birlikte beraber ayrılık.